Yani N B A seçildikten sonra maç fikstürü geldi bana. Ben tabii ba- bakıyorum böyle ilk maç kime, kime karşı oynayacağım? Los Angeles Lakers. Ve diyorum ki Allah'ım diyorum hani nasıl oynayacağım? İlk maçım Lakers'a karşı, hani N B A'in en iyi oyuncusu orada oynuyor, Kobe Bryant falan ve ben dediğim gibi hani Lakers fanı olarak şey yapmıştım, hayran olarak e, büyümüştüm. E, her neyse maça çıktım işte, koç beni maça e, e, maça soktu. Ya ben o kadar heyecan, o kadar heyecanlıyım ki hani böyle nefes alıp vermelerimi bile duyuyorum yani. Ondan sonra bir pozisyon oldu. E, bana faul yaptılar. Ben serbest atış at- at- atacağım. Ve on binlerce insan etrafınızda sizleri yuhluyor. Ya çünkü Lakers'ın sahasında oynuyoruz. Ve ben o kadar heyecanlıyım ki elime bakıyorum, elim titriyor. Ben ilk serbest atışı attım, kaçırdım. Bütün saha tekrardan yuhlamaya başladı işte. Bismillahirrahmanirrahim deyip e, attım işte ikincisini ve, ve top e, potadan içeri girdi. Tabii ben o ilk atışım böyle şeyle beraber, hani verdiği rahatlıkla beraber ya dedim ki ya üçüncü sıradan seçilmişim, biraz böyle hani rahat ol, biraz daha şey ol falan. Ondan sonra elhamdülillah. Ama o maçı e, otuz küsür sayıyla falan yenilmiştik diye hatırlıyorum. Ve çünkü Kobe o maç kırk küsür sayı falan atmıştı işte. O benim N B A'de böyle yaşadığım ilk, e, ilk andı.